Gönül, iyi misin? Ya çok korkuttun beni. Bir şey oldu sandım sana. Seni bekliyoruz biz evde. Ne işin var senin burada?
Kimi bekliyorlar? Gönül'le Kamil'i mi? Yoksa İskender'i mi?
Nasıl yani?
Burada yatan sen değilsin. Belli ki kimse yatmıyor burada.
Gönül, nasıl öğrendim bilmiyorum. Ama bak ben sana hepsini açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın mesela? Hı? Hayatımızı nasıl berbat ettiğini mi? Sen misin ya o adam? Hayatımızı mahveden adam. Ya bir şey söyleyeyim mi? Malın mülkün senin olsun gerçekten. Ben biliyorum çünkü. Gözlerimin önünde babamın nasıl eridiğini ben biliyorum. Nasıl çöktüğünü, nasıl kaybolduğunu.
Gönül bak ben...
Sen ne ya? Ya ben sana inandım. Güvendim ben sana ya sen nasıl yaptın? Gözlerimin içine baka baka bana nasıl yalan söyledin? Benim duygularımla oynarken hiç mi vicdanın sızlamadı? Sen, sen ne zalim, ne kanunsuz, ne vicdansız. Sen, sen kimsin ya? Sen Ka- Kamil misin? İskender misin? Kimsin sen ya? Hiç mi utanmadın? Yazık. Yazık.
Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi. Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şeyi istemedim seni istediğim kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur. Ne olur tut ellerimi.
Hayatta hiçbir şeyim az olmadı senin kadar. Hiçbir şey istemedim seni istediğin kadar. Sen de başını alıp gitme ne olur, ne olur tut ellerimi. Ne olur, ne olur.